Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank Mobil'den adres değişikliği nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Mobilden ayarlar sekmesine ve ardından iletişim bilgileri sekmesine tıklanır. Yeni sayfada görüntülenen adres başlığı altındaki eski adres silinir ve yeni adres girilip kaydet kutucuğuna tıklanır. Bu şekilde iletişim bilgileri kısmından adres değişikliğinizi, adres güncellemesini kolaylıkla yapabilir. Herhangi bir sorunda dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş Akbank'ın müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.